Arkadaşlar herkese iyi akşamlar, merhabalar. Öncelikle bunu gösterelim. Sonrasından İsdemir'i ve Ereğli'yi inceleyelim. Ben de kavga edeceğinizi bile bile bu iki hisseyi inceleyeceğim bilanço olarak. Beğenmeyeceksiniz, temettü yatırımcılığı diyeceksiniz, bilmem ne diyeceksiniz. Ben gözümle gördüğüm burada finansal olarak, matematiksel olarak ne görüyorsam onları size aktaracağım. Ben ne kavga etmeyin lütfen. Benim de demek istediğim o. Başlangıçta İsdemir'den başlayalım. İsdemir'de şimdi ekstradan şöyle bir durum görüyoruz arkadaşlar. Biz nasıl bir durum görüyoruz? Şimdi e, deprem bölgesine daha yakın olduğu için hani oradaki imalatları falan e, inşaat yapımlarında kullanılırsa hani bir avantaj profil profil yaparsa buradan birazcık avantaj olarak nitelendirebilir miyiz? Tabii İskenderun Demir Çelik de bunu yapmıyor gerçi de. Ee, onun için bir avantaj olarak söz konusu olabilir Ereğli'ye göre, Erdemir'e göre. Ancak şimdi bilanço olarak İsdemir'i bir inceleyelim. Bakın geçen seneden bu yana satışlarında yüzde üçlük bir düşüş var. Yani satışları artmamış. Tamam, eyvallah, onda bir sıkıntı yok. Satışları artmayabilir, azalabilir. Buna rağmen arkadaşlar bakın yüzde üçlük düşüşe rağmen esas faaliyet karındaki e, düşüş yüzde elli dokuz oranında. Yani hem az satmış, sürümden kazanayım olayı olmamış. Yani hani hem de az satmasına rağmen katma değerli ürün üretmemiş. Bakın K D V katma değerli ürün her şeydir. Siz bir demir çelik işletmesiyseniz alırsınız. Mesela şöyle yaparlar. Demir çelikten sacı alırlar arkadaşlar. Eğerler, bükerler. bir lira maliyetleri vardır. on lira kar koyarlar, satarlar. Tamam mı? Durum bu şekildedir. Katma değerdir. Bu da zaten şirketler bu şekilde büyür. Katma değerli ürün üreterek yani. O şekilde söyleyeyim. Şimdi İsdemir'de bu durum zaten söz konusu değil. Buna rağmen satışlarındaki azalmaya rağmen esas faaliyet karındaki azalma yüzde elli dokuz oranında, enflasyonun tam tersi yönde bir büyüme gerçekleştirmiş. Yani İsdemir'deki bilanço bizim için çok çok kötü. Şimdi daha öncesinde üç, son üç aydır açıklanan bir zarar var zaten. En son biliyorsunuz bir nokta altı milyardı. Bu sene bu dönem kar açıklandı arkadaşlar. sekiz yüz seksen beş milyonluk bir nokta altıdan bunu düşerseniz ne kadar edecektir arkadaşlar? bir nokta beş yüz seksen gibi bir rakama tekamül ediyor. Yani yuvarlak hesap söylüyorum. Şimdi biz e, şirkette satışlarında bir artış görmüyoruz. Esas faaliyet karında hani satışlar düşebilir, o da problem değil. Karlılığını sürdürsün diyoruz. Hani esas faaliyet karı önemli bizim için. Hani bir ürünü bir liraya imal edip iki liraya satıyorsa gene üç liraya imal, et, imal etsin, altı liraya satsın. Hani o karını dengelesin, korusun diyoruz. O da yok. E, yüz tane ürün satıyorsa da e, doksan yedi taneye düşmüş. O da o, o da var. Net dönem karında da zaten zarar açıklamış. Bu, bu dönem karı açıkladı ama e, nereye gidecek yani böyle dengesiz bir bilanço bilemiyoruz. Şimdi bu yatırımlık kısımdan bir tık çıkıyor. Peki e, şimdi zaten zarar olduğu için arkadaşlar bakın tekrardan bir kar daha açıklasa e, bir milyarlık bir kar daha açıklasa yıl sonunu eksi beş yüz seksen bin lirayla kapatacak. Yani yıllık baz, yıllık bazda İsdemir yarım milyar zarar etmiş diyeceğiz biz, değil mi? Şimdi detaya da ineceğiz zaten. Bakın biz öz kaynaklarda neyi görüyoruz? yetmiş üç milyar lira. Tamam, gelelim yetmiş üç milyar lira olabilir, zarar da açıklayabilir ama ileriki vadede hani güzel olabileceğini nitelendirebilirsek şu anki fiyat uygun mu? Şu anki fiyattan alabilir miyiz? Hemen bir buna bakalım. Geliyoruz arkadaşlar İsdemir'e yüz dört milyar lira. Yani, yani bana diyor ki adam bu şirket yetmiş milyar lira. Ha, sen gel diyor bunu yüze al diyor. Üstüne diyor yıllık bazda da diyor yarım milyar zarar et. Yani siz olsanız bunu alır mısınız? Siz olsanız bu şirkete yatırım yapar mısınız? Yapmazsınız. Yani mantıklı bir insan yapmaz. Hani çok çok geleceği vaat edip böyle katma değerli ürün üreteceğini varsayarsanız yaparsınız ki zaten e, İsdemir'in şeyinde de bu durum yok. Şimdi arkadaşlar bakalım e, gelir tablosunu mu inceleyelim İsdemir'de? Bakın bu da hani diğer bilançolara da size örnek olsun. Kendiniz de birazcık kurcalayın buraları. Satışları arkadaşlar elli milyar lira, elli buçuk milyar lira. Satışların maliyeti kırk yedi buçuk milyar lira. Yani yüzde kaç ediyor? Yani geri kalan pay arkadaşlar yüzde beş desek yüzde beş falan, yani yüzde beş karla ürün satılır mı? Ha sürüm yaparsın gerçekten, katma değerli ürün üretmiyorsan aşırı satışın olur. E, satışların da geçen seneye göre düşmüş arkadaşım. Bir önceki çeyreğe göre de düşmüş. E, o zaman ne oluyor? E, tamam diyorsun, artık şirket kötüye gidiyor. İsdemiri kabul etmiyoruz biz. Yani işimize yapmıyor. Tamam. Diğer faaliyet gelirlerinden Allah razı olsun iki buçuk milyarlık bir geliri var arkadaşlar. Giderlerinden de eksi doksan üç milyonluk bir gideri var. Yani diğer faaliyet gelirleri olmasa şirketin demek ki kendi yaptığı ana işten de bir şey gelmeyecek. Oradan da bir fayda olmayacak. Ha o zaman ne diyoruz biz? Artık İsdemir'den bir nebze olsun uzak duruyoruz. Yani bilanço gelebileceği kötü seviyelerde geldi arkadaşlar. Maksimum kötü seviyede gelmedi. Kötü seviyede geldi. Peki yıllık bazda nitelendirecek olursak bir hedef fiyatı zarar eden bir şirket için hedef fiyatı verilmez arkadaşlar. Bunu da öncelikle sizlere söyleyeyim. Hisse başı kârı hesaplarsınız. Onun üstüne e, F K ile fiyat kazanç oranıyla çarparsınız. Şirketin şu anki F K'sını sektör ortalamasının F K'sıyla çarparsınız. Öyle bir eder değeri bulursunuz. İsdemir için herhangi bir eder değeri yok. Zaten yüz altı milyarlık şirketi yetmiş üç milyar parası olan Şirketi yüz altı milyara alın. E her senede işte bir milyar kar açıklasa diyorum. Bakın bir milyar kar açıklasa diyorum tekrardan. Orayı da söylüyorum son çeyrekte. Yine yarım milyar zarar edeceği için e biz ne diyoruz arkadaşlar? Ha, tamam diyoruz arkadaşım, problem yok. Şimdi FAVÖK'le arasında da dağlar kadar fark olduğu için finansal borçlarda da bir yüzde kırk altılık artış olduğu zaman biz ne diyoruz arkadaşlar? Ekstradan da faiz ödeyecek. Bu FAVÖK'le arasındaki durum da artacak için ayrıyetten stoklarında olan bir ürün olsaydı burada duran varlıklarda e, ya da dönen varlıklarda büyük bir artışa neden olurdu. yüzde yirmi dokuzluk bir artış var. Çok yüksek değil, yani küçük değil, yüksek de değil e, İsdemir için o şekilde söyleyeyim. Hani uzun vadeli olarak şu anlık kendimizi geri çekeceğimiz bir kısım olarak görüyoruz. Peki İskenderun Demir Çelik Fabrikası'nın teknik analizine bir bakalım. Bakalım burada ne diyor arkadaşlar. Burada da ben ne diyor? Bakın ben diyor şurayı e, destek yapmıştım diyor. Bakın otuz altı yirmi sekiz. Bu desteğin altında burada tutunamadım. İki tane yeşil mum yakamadım. Üstüne çıkamadım diyor. Şimdi otuz altı yirmi sekizin üstüne çıkmadığı takdirde zaten biz nereyi göreceğiz arkadaşlar? otuz dört sıfır sekiz. Onun altında arkadaşlar neresi var? otuz iki buçuk, onun altında da otuz bir lira seviyeleri var. Daha da aşağı inerse zaten kanal hareketinin ortasında, daha da aşağı inerse otuz liralara kadar yolu var. He, o zaman yaklaşık kaç oluyor arkadaşlar? yüzde otuza yakın. Yani bir düşüş bekliyoruz. yüzde otuz olduğunu zaten e, finansal tablolara baktığımız zaman yetmiş milyarlık şirketi yüz sekiz milyar liraya artık kaç milyarsa o kadar alırsanız yaklaşık yüzde otuz oranında bir şey görüyorduk, pahalılık görüyorduk. Aynı şekilde arkadaşlar fiyatta da yüzde otuz oranında bir geri çekilme olursa şirket eder değerine gelir. Yani şu an anlamıyla bakacak olursak güzel bir bilanço değil. Tekrardan bu şirketi almamız da gerekmiyor. Şöyle gene bir bakayım. otuz dört doksan dört altı stop eder arkadaşlar. Hani traderlar için de söyleyeyim. otuz dört doksan dört altı stop eder. Onun üstüne kaldığı sürece bir problem yok. Ancak gerçekten dediğim gibi hani dirençlerin kırılması lazım falan, birazcık sıkıntılı bir iş. Bilançoda onu göstermiyor açıkçası. Peki Erdemir'le devam edelim. Ereğli'de biz neyi görüyoruz? Şimdi yakın benzer bir durum görüyoruz. Şimdi satışları aynı. Hemen hemen satışlarında bir değişim yok arkadaşlar. Buna rağmen esas faaliyet karında yine yüzde elli sekiz oranında bir düşüş var. üç nokta sekiz milyarlık bir zarar var dokuz aylık bilançoda, çünkü altıncı aylık bilanço zarardı. Bu ay bakın son çeyrekte, üçüncü çeyrekte pardon kırk bir milyar lira e, şey gösterdi, kar gösterdi şirket arkadaşlar ama buna rağmen net e, kırk bir milyon lira, buna rağmen net zarar durumu, yani yıllık bazda bakacak olursak eksi üç nokta sekiz milyar gözüküyor arkadaşlar. Tamam. Peki şuraya gelelim. Şimdi Erdemir İsdemir'den daha iyi bir vaziyette. Çünkü deprem bölgesinde oldu diye İskenderun, demir, çelik, inşaat falan filan oraya bir yüklenme oldu zaten. Hisse yirmi liralardan yürüdü gitti yani. Şimdi biz Erdemir'de neyi görürüz? yüz altmış milyarlık öz kaynakları var arkadaşlar. Burası önemli. Bakın buraya dikkat edeceğiz. yüzde altılıkta bir artış var zarar açıklamasına zaman. Şimdi Ereğli'de biz şöyle bir durum gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Bakın bu e, İsdemir'den daha farklı. yüz otuz yedi milyarlık piyasa değeri var şu anda şirketin. Şirket şu anda bana diyor ki, yani borsadaki durum, sen diyor bu şirketi yüz otuz yedi milyar liraya al diyor. Tamam. Ama diyor senin diyor kasanda diyor olan varlıkların diyor borçların çıktıktan sonra diyor sana kalan para diyor yüz altmış milyar lira. Yani diyor sen yüz otuz milyar lira bir para verip alıyorsun diyor bu şirketi. Kafanda, kafadan sen diyor otuz milyar lira kar ediyorsun diyor. Mantıklı mı? Mantıklı. Yüzde kaç oranında kar ediyorum peki ben bu hisseyi bu fiyattan alacak olsam? Yüzde otuz oranında, yüzde kırk oranında kar ediyorum arkadaşlar. Değil mi? Yani yüzde otuz, yüzde kırk oranında diyelim. Bir karım oluyor kafadan. Yani Ereğli için İskenderun'a pahalı dedik ancak Ereğli için ucuz diyebiliyor muyuz? Şu anki fiyat için evet gerçekten ucuz diyebiliyoruz arkadaşlar. Ancak tek problem şu. Şirket, biz şunu öngörebiliyor muyuz? Bu şirketi alırken, bu şirkete yatırım yaparken bu şirket bizim hani aldık sattık elimizden çıktı, tamam orada bir problem yok. O, o kısım iyi. Ancak alıcı bulabilecek miyiz? Tabii bir de o problem var. Şimdi sen yıllandırılmış bazda bakın kırk bir milyar e, kar açıklamış. Hadi üç milyar lira biz e, çeyreklik kardan bir baz alalım. Kar açıkladığını varsayalım. El elde baş başta kaldı. Sıfıra sıfır. Yani sana diyor ki sen bu kadar parayı bağ- bağladın ama diyor yıllandırılmış bazda diyor hiçbir şey kazanmadın diyor. Hayda bu, bu, bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu derim ben o zaman. E bu sefer de ne oluyor? Ben bu parayı niye bağladım? Ha, ben bu parayı bağladım. Tamam iyi güzel. Ancak diyorum ki bu şirkete ben yüz kırka aldım şu anki fiyat değerinden. yüz elliye satabileceğim mi? Yani yüzde on bile değil, yüzde beş, yüzde yedi kazanabilecek miyim? Zarar eden bir şirkete kim alıp da yatırım yapar arkadaşlar? Ha, bu da bizim için problem. Şimdi gelelim biz burada neye bakıyoruz? Tekrardan faaliyet verilerine bakabiliriz. Gelir tablosuna bakabiliriz arkadaşlar ki gelir tablosu daha önemlidir. Faaliyet verilerinde yassı mamul satışları azalma, yani bir önceki çeyreğe genel olarak az. E, demir manyezit satışları arkadaşlar Ne? Hemen hemen ortalamayla aynı. Yassı mamul üretimi hemen hemen üretim de aynı arkadaşlar. Üretimde bir artış var. Ancak satışlarda ufak bir artış var. Uzun mamul üretiminde yine bir artış var arkadaşlar. Uzun mamul satışlarında ufak bir artış var. Ham çelik üretiminde deli gibi artış var. E sen katma değerli bir şey üretmemişsin. Ham çelik üretiyorsun. E hani bunun K D V'si arkadaşım? Sen buna katma değerli bir şey, ey büyük bilmem ne boru yap, profil yap, bir şeyler yap ki katma değerini koy ki sen kazan, senin yatırımcıların da bu şekilde kazansın. İşte bakın ham çelik üretim miktarında biz bunu gördüğümüz zaman, bu kadar artışı gördüğümüz zaman biz ne diyoruz? Ha, şirket katma değerli bir şey yapmıyor. Çok uzun vadeli bir yatırım. Gerçekten çok çok uzun vadeli bir yatırım Ereğli. Ha, temettü veriyor. Al, geçen sene temettü de vermedi. Bütün temettücüler patlamadı mı? Patladı. Teknik olarak elli liralardan kırk liralara düştü mü? Hatta şu anki fiyatı zaten otuz dokuz lira görüyorsunuz. Daha da aşağılarına nerelere düştü? yirmi altı liralara mı düştü bilmiyorum da. Ereğli takibimden çıkarttım ben yani. E bu da var. Temettü de vermedi. Temettücüleri de patlattı. E senin yatırımın, Ereğli'ye yaptığın yatırım ne oldu arkadaşım? Enflasyon karşısında ezildi. Faiz karşısında ezildi. Döviz karşısında ezildi. Altın karşısında ezildi. E ben niye bu şirkete yatırım yapayım ya? Birazcık lütfen düşünün. Yani lütfen düşünmeye sevk ediyorum sizleri arkadaşlar. Altın, döviz, bilmem ne karşısında veya ev, araba karşısında kazançlarınız amorti edecekse veya ondan kazanacağınız paranın fazlasını bu şirketlerden kazanacaksanız onlara yatırım yapın ve bunu görün. Devam edelim. Özet rapor kısmı dediğim gibi bu şekilde arkadaşlar. Hani güzel bir karı beş milyarlık, hani ihracat gelirleri de var tamam. beş milyarlık bir şey açıklasa bile ne olacak arkadaşlar? iki milyar gibi bir rakama tekamül, tekamül edecek yıllık bazda üç ayda bir nebze de olsun süründürebilir. Peki Ereğli'nin teknik analizi nasıl arkadaşlar? Erdemir'in bir bakalım. Erdemir de bize diyor ki, diyor ben diyor tam kendimi düzeltemedim. He, şimdi diyor ben diyor buraya kadar düştüm. E yani ben diyor buranın altına inersem bakın otuz yedi doksan dört hemen oraya bir yatayışını atalım. otuz yedi doksan dört seviyesi güzel çalışmış. otuz yedi doksan dördün diyor altına inersem teknik olarak stop ederim. otuz beş liralara falan gelirsem de uygun olurum. Ya tamam buradan da alırız. Zaten otuz beş seksen ile otuz dört otuz beş bandına inerse Hisse gerçekten uygun olur arkadaşlar. R S I falan da düşük ancak bilanço olarak kötü. Burada biz neyi görüyoruz arkadaşlar? Bakın burada omuz baş omuz formasyonu yok mu? Geldiği yere, yani buraya düşmesini zaten bekliyoruz. Bakın şöyle söyleyeyim, bu formasyonları size anlatmadım. Omuz, baş, şurada yine bir omuz seviyesi aynı seviyede. Burada da ne olacaktır arkadaşlar? Buradan geldiyse buraya kadar düşecektir. Yani buraya kadar düşecektir derken şunu hemen bir geri kaldırayım. Geldiği yere kadar düşecektir arkadaşlar. Bu da otuz yedi otuz beş lira bandını gösterir. Zaten buraya kadar düşmüş mü? Burada bir problem yok. Bundan sonrasındaki yapacağı hareket önemli. Teknik olarak baktığımız zaman zaten otuz beş seksen altıda bir desteğimiz var. Onun alt seviyesinde otuz dört lira seviyeleri var. Ha bak bu burada dedim yirmi yedi yirmi sekiz liralara falan düşmüş diye. Ha burada alsaydınız kâr etti. Ancak şu an teknik olarak stop etmiş durumda. Yükselen kanalda kırılmış durumda. Burada ne diyeceğiz biz arkadaşlar? Bütün çizimleri kaldırsak bile biz sadece şunu kontrol edebiliriz. Hani dipten alma kısmında bakın burada alt seviyelerde otuz altı seksen altılar var. Buranın denenmesi denenirse testereye girecek diye, diye düşünebiliriz. Ancak şöyle bir düşen kanalımız kırılmadığı müddetçe hissede üstel yönlü bir hareket beklemeyin. Bu kanal kırıldı mı? Tamam, bu sefer dirençlerimiz var arkadaşlar. kırk beş kırk sekiz var. Ne bileyim ondan sonra bakın burada kırk sekiz yirmi sekiz seviyesi var. Buralarda kırılacak. Ondan sonra tamam diyeceğiz artık testereden de çıktı. Bundan sonrasında uzun vadeli yükselen bir kanal hareketi tekrardan bekliyoruz. Kanala gireriz. Tamam abi ben alırım. Ondan sonra umurumda değil. kırk sekizde de alırım. ellide de alırım. Tamam ondan sonra şirket gider deriz. Ancak bu gitmesinin temeli de bilançoya dayanıyor. Şirket iyi değilse niye gitsin arkadaşlar? Bu şekilde diyorum. İsdemir ve Erdemir analizimiz de bu şekilde. Ee, eksik olduğum, hatalı olduğum yerler varsa affedin. Elimden geldiği kadar bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. İnşallah faydalı da oluyorumdur. Kendinize iyi bakın diyorum. Bol kazançlar hepimize.